Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Almanya'dan Türkiye açıklaması, Putin'i suçladılar. Değerli izleyenler, Baerbock'la Rumen mevkidaşı Luminita Odobescu Berlin'de yaptıkları görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Romanya'nın yüz binlerce Ukraynalı mülteciyi barındırdığını, savaş uçağı koalisyonu kapsamında da Ukraynalı F-16 savaş uçağı pilotlarına eğitim vererek Ukrayna'ya Rus saldırganlığına karşı yardım ettiğini belirten Baerbock, Rusya'nın Karadeniz'deki savaş gemilerinin silahlarını tahıl nakliyecilerine doğrulttuğunu ve tahıl aktarma noktalarını bombaladığını ifade etti. Baerbock, Tuna Nehri üzerindeki limanların milyonlarca ton tahıl için son derece önemli merkezler haline geldiğini, Rusya'nın bunları İHA'larla ve bombalarla yeryüzünden silmek istediğini kaydetti. Baerbock, Türkiye'nin anlaşmayı yeniden rayına oturtma çabaları önemlidir. Sadece Putin yüzünden yük gemileri tekrar serbest geçiş yapamıyor ifadesini de kullandı. Baerbock, Rusya'nın acımasız savaşının dünyadaki yoksullar için de sonuçları olduğunu, Rusya'nın küresel açlığı daha da artırdığını ifade etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.